Merhaba, ben Betül ColpanKuru. Bu videoda sizlere kişisel gelişimden bahsedeceğim. Nedir kişisel gelişim? Hakkında o kadar çok yazı var ki, hakkında o kadar çok video var ki, filmler var ki. Peki ne olduğuna bir bakalım. Kişisel gelişim bir değişimdir. Bu değişim kendimizden başlar, yakın çevremizi etkiler, oradan toplumu etkiler, toplumdan ülkemizi etkiler, hatta dünyayı etkiler. Tolstoy'un bir sözü var. Kişisel gelişimde ben bunu çok severim. Herkes dünyayı değiştirmek istiyor, kendini değiştirmeyi düşünen yok. O halde ne yapacağız? Değişime, gelişimize kendimizden başlayacağız. Bizim kadim kültürümüzde de vardır. Ne demiş Mevlana? Dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni bir şeyler söylemek lazım. Yine yüzde doksan dokuzunun Müslümanın yaşadığı bir ülkede bu şu hadisi duymayan da yoktur. İki günü aynı olan ziyandadır. Burada vurgulanmak şey, dün yaptığımız ne varsa bugün daha iyisini yapmak. Bu kavramlar iş hayatında daha çok sıkça kullanılıyor. Ama kişisel gelişim sadece iş hayatına özgü bir kavram değil ki. İlişkilerimiz, aile hayatımız, her ne yapıyorsak, bir dünyadaki rolümüz neyse, sanatla da uğraşıyor olabilirsiniz, evde herhangi bir işi de yapmış olabilirsiniz veya bir temizlik yapıyorsunuz, bir yemek yapıyorsunuz. Onu bile bir gün öncesinden farklı yapmak, daha geliştirerek yapmaktır kişisel gelişim. Bazı meslektaşlarım kişisel gelişimi şöyle de açıklıyorlar. Ebeveynin çocuğu getirdiği noktadan bir ileriye götürülmesi. Doğru, kabul edilebilir. Bunu hatta nesillere de aktarılabilir. Benim annem babam kendi anne babasından farklıydı. Ben onlardan farklıyım, benim kızım da benden farklı. Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesine çıkacağımız dediğimiz konu da buydu. Her nesil bir öncekinden daha iyi olacaktı. Yine bir Afrika hikayesi var bu konuyla ilgili. Pek çoğunuz duymuşsunuzdur ama burada bir kez daha birlikte bir bakalım ne diyor bu Afrika hikayesi. Her sabah bir ceylan uyanır Afrika'da. O gün aslana yem olmamak için en hızlı koşan aslandan daha hızlı koşmak zorundadır. Yine her sabah bir ceylan, bir aslan uyanır Afrika'da ve o aslan da en yavaş koşan ceylandan daha hızlı koşmak zorundadır. İster aslan olun, ister ceylan olun. Bir gün öncesinde daha hızlı koşmak zorunda olduğumuz ortada. Hayat dediğimiz koşu da böyledir. Ancak nasıl, ne, neyden daha iyi olmak? Ondan, bundan, şundan değil. Kendimizden daha iyi olmak. Bize dayatılan rakipler, kotalar, bir takım sayısal veriler değil. Kendi yaptığımız neyse onun daha iyisi olmak. Hoşça kalın. Başka videolarda buluşmak üzere.